Herkese Ramazan'ın birinci gününden merhabalar. Yollara düştük. Nereye gidiyoruz? Amsterdam'a gidiyoruz, Hollanda'ya. Evet, şurada sağda göreceğiniz üzere Amsterdam yazacak. Evet, işte orada. <laughs> Belçika'dan oraya geçiş çok kolay. Evet, burada şu an karşınızda Amsterdam'a girmiş bulunmaktayız. Genel olarak temiz, iyi, güzel görünümlü bir Hollanda karşımızda. Sağlı sollu böyle havada güneşliydi. Gayet güzel bir günde gitmiş olduk. Burada görüyorsunuz bisikletler bir geçiyor, iki geçiyor. Çocuğunu önüne koymuş gidiyor mesela. Bisiklet çok meşhur Hollanda'da. Bilenler bilir diyeyim. <laughs> Böyle binalar genel olarak birazcık daha farklı Belçika'ya göre. Ee, o yüzden böyle etrafa bakarak ederek geziyoruz. Derken devam ediyoruz ve işte meşhur her taraftan nereye gitseniz dön dolaş nehirlere, sulara, bir şeylere çıkıyor. Gene bisikletli insanlar, başka bir bisikletli bir insan. <laughs> Böyle su boyunca gidiyorsunuz. Yani şehrin zaten, yani şehir aslında ülkenin genel olarak etrafı hep sularla çevrili. Böyle binaları güzel görünüyor. Yani insanın böyle etrafına bakındığında mimarisi hoşuna gidiyor açıkçası. Fakat bunu tabii ki de farklı şekilde incelenebilir. Açıkçası Amsterdam ziyaretim çok böyle Amsterdam'ı gezeyim, tozayım amaçlı değildi. Daha önce aslında gelmiştim. Ama bu seferkinin farklı bir amacı vardı. Ramazan'ın ilk günü, hani iftarımızı orada yapalım ve aynı zamanda çok istediğim bir mekan vardı, gitmek istediğim yani. Şöyle Ramazan'dan bir gün önce kanalıma bir tane yorum geldi. Ve bu yorum benim için çok ne bileyim çok güzel bir yorumdu. Bir arkadaş, abone mi değil mi bilemeyeceğim ama kanalıma gelip video izlemiş ve oraya bir yorum bırakmıştı. Ve yorumda bir kitap tavsiyesinde bulundu. Ve o kitap tavsiyesini not aldım. Ve sonradan aklıma geldi ki benim ta neyse o kadar detay <laughs> vermeyeyim. Çok uzaklardan bir arkadaşım Amsterdam'a gelip bir Türk kitapçısı bulmuştu. Ve çok güzel kitaplar almıştı. Ben de aa nerede, nasıl falan diye sorduğumda bana bilgilerini verdiğinde şey demişti. Çok şanslısın bak buralarda böyle kitapçılar var dedi. Kendisi İspanya'da yaşıyor. Ben böyle yani var ama işte ben keşfetmemişim gibisinden hayıflanırken dedim ki gidip bulacağım o kitapçıyı.
Derken bu arada güzel mekanları gösteriyorum. <laughs> Burası, ay inanmıyorum. Evet, şuraya bahsedeyim. İnsanlara bakar mısınız? Bisikletleriyle böyle daracık yol, merkez burası. Allah'ım ya Rabbim, ilerleyemiyorsun. Bu arada çok dikkatli olmalısın. Ee, bisikletliler her şeyden öncelikli yani böyle burada. Bir hata yapsan çok büyük bir e, suçu var, yani cezası var. E, o yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor e, bisikletlilere. Evet, burada da çok güzel su. Ay, sulu ortamları <laughs> çok seviyorum. Sulu ortam deyince e, İzmirli olarak e, böyle bir yerden su aksın, nehir olsun. Heh, işte geldik. Burası kitapçı. Le Flaneur diye geçiyor. Evet, şuradan giriş. Heyecandan e, böyle saf saf çekim yapmışım. Kusura bakmayın, artık elimizde olan bu. <laughs> Burada giriyoruz. Sağ tarafta e, Türk e, sahibi duruyordu. Yani hiç ortamı doğru düzgün çekmemişim bile. Çok özür diliyorum bu yüzden. E, bu kitapçıya geldim. Çok mutluydum. Ama böyle birkaç kitap olacağını düşünüyorum. Yani arkadaşım gene var falan demişti ama ne kadar olabileceğini bakar mısınız? Şunların hepsi Türkçe kitap. Avrupa'da böyle bir şey bulmak benim için çok büyük bir şeydi. Bunların hepsi Türkçe kitap ve iftara az kalmıştı. Maalesef biraz geç geldik. Ee, iftara az kalmıştı. Çok az bir sürede kitap seçmem gerekiyordu. Ee, kitaplarımı seçtim, aldım. <laughs> Burada koştur koştur da olsa e, kitaplarımı ayrı bir videoda göstereceğim. Ee, ve o tavsiye edilen kitabı da göstereceğim. Ha, şöyle devam edeyim. O kitap tavsiyesini aldım. Sonra dedim ki hani e, Türk kitap satılan yerlerden sağlamaya çalışacağım gibi bir yorum yapmıştım. Ardından böyle bir yer aklıma geldi. Bir gün sonra o kitap benim elime geçti. Yani inanamadım kesinlikle. Bu arada burası e, Türk mahallesi sanırım. Evet, böyle e, yok işte usta kebap yazıyor. Bilmem ne ki çiğ köfte ne? El Aziz çiğ köfte falan. Çok fazla Türk var tabii ki de oralarda. Ee, böyle kenarda gene çiğ köftem. Onu da çekmişim. <laughs> Aman Türkçe bir şey görünce çekmezsem. <laughs> Böyle yani hikayeden hikayeye geçiyorum sürekli ama e, sonuç olarak o bir gün önce tavsiye edilen kitap bir gün sonra elime geçti. Bu arada her yer gene bisiklet. E, görüntüye de şey yapıyorum. Hemen sağ tarafta su, ağaçlar. Ay şu görüntüye bittim zaten. En sevdiğim yoldur bu benim. İki tarafı ağaçlarla çevrili. Böyle gittikçe böyle sanki derin bir yere gidiyormuş. Böyle derinli düşüncelere, duygulara dalınan bir ortam gibi geliyor. Neyse, döndürüyoruz. <laughs> Derken burada biz e, şeye gidiyoruz. İftar yapacağımız yere. Orası da tavsiye evet, sanırım şu kırmızılı olan yer böyle inşaat halinde bir yerdi. Adı e, Kebapçı. Evet, Kebapçı Amsterdam diye bir yer burası. Küçük bir yer, e, mütevazı bir yer gibi. Güzeldi. Ama bir dahakine başka yere denemeyi tercih ederim. Bunlar fiyatları genel olarak böyle.
Ee, yemek sipariş edince yanına kaşık salatası ve çiğ köfte de ekmek de veriyorlar ama azıcık bir şey yani, bence biraz porsiyonlar küçük gibi geldi bana. Bilemeyeceğim. <laughs> Ya da belki çok açtım oruç olduğum için. <laughs> Evet, göstereceğim şimdi. Kaşık salatası denilen şey buydu. Birazcık tadında bir şey eksikti, bilmiyorum. Bu da e, neydi? Çöp şiş kebap. Böyle ardından böyle etrafta e, mutlu Ramazanlar yazısını falan gördük. Sonra bu Şerifoğlu baklavacısı çok meşhurmuş. Arkadaşım tavsiye etti. E, böyle gittik, gerçekten lezzetliydi. Yani Türkiye'deki bir baklava tadında baklavaydı. Gayet memnun kaldık. Böyle sonuç olarak kitap için çıktığımız yolda böyle geri dönüp, bu arada bakın e, yolda ışıklar var. Belçika'da var bu sadece. Ama derken biz bir sahura <laughs> Brüksel'de durup Emirdağ köftecisinde sahur yapmaya kalktık. Burada e, çorbamız ve köftemiz. Gece gece artık bu kadar çekebilmişim. Benden bu kadar. Hoşça kalın.